Hepinize merhabalar öncelikle. Şimdi daha önce size bir tane ben tesbih yapım videosu çekmiştim. Dedim ki hazır elimizde düzgün malzemeler de varken bir tane nasıl yapılır, tam anlamıyla sıfırdan elimizdeki malzemeyle nasıl üretilir onu göstereceğim. Şimdi biz diğer tesbih ustaları gibi oturup e, habbelerini kendimiz yapmayacağımız, elimizdeki dizilerle hazırlayacağımız için çok onlar gibi e, malzemelerimiz, aparatlarımız olmayacak. Hazır ürünler olacak genelde ama bazıları, yani aramızda üretim yapan ya da kendi tesbih yapmak isteyen bazı ablalarımız, abilerimiz çok hakim değil. E, nasıl dizildiğini, nasıl ayraç konduğunu, nasıl düğüm atıldığına dair çok basit aslında. Çok e, zor hiçbir şey yok aslında. E, benim elimde şöyle bir Tuğba kuru yemişten kalma bir tane böyle bir kutumuz var. Bu bizim işimizi hani e, hatasız yapmak için, en azından yapacağımız dizilerin adetlerini e, saymayı kolaylaştırması için kullandığım bir şey. İşte elimizde şöyle bir tane sekiz milim e, kaplan gözümüz var. E, biz otuz üçlü bir tesbih yapacağız. Burada da üç tane ayraç var. Bunları böleceğiz. E, on bir on bir ayıracağız her birine. En azından hangi sırada ne zaman ayraç koyacağımızı hatasız yapmak adına yapacağız bunu. İstersek otuz üç tane bir yere koyup oradan da sayarak da alabiliriz ama biz saymakla uğraşmayalım. Hızlı hızlı üretelim eğer üretim yapıyorsak ya da hata yapmayalım, daha düşük hata payımız olsun diye yapacağız bunu. on birlerimizi şu şekilde ayırdık. Fakat dikkat etmemiz gereken bir şey var. En kaliteli dizileri de alsanız aralarında illaki şöyle kusurlar çıkacaktır. Yani makine işçilik olduğu için el kesiminde dahi çok kusur çıkar ama makine işçilikte de bazen taşın yapısıyla alakalı, atıyorum bakın cila izleri var etrafında koyu gri ya da işte efendime söyleyeyim yamuklukları olur. E, tam küre halinde olmaz form olarak. Mesela bu benim hoşuma gitmediği için dizideki sırasından çıkarıp kenara bıraktım. Bunları yaparken seçmek e, yaptığınız tespihi daha kusursuz hale getirir. Aralarında en iyi desenleri, en daha ışık oyunları, hangi taşı kullanıyorsunuz ona göre formlarının, kalitelerinin ne olduğunu biliyorsanız ona göre seçmekte fayda var. Şimdi bunları tek tek dizeceğiz. Benim kullanacağım ip e, Kore ürünü, her yerde bulabileceğiniz bir paraşüt ipi aslında. E, kalınlığını size hemen söyleyeyim bulabilirsem. Üstünde yazmıyor ama büyük ihtimalle sıfır seksen ya da bir milim gibi. Bunun sıfır seksenini bulursanız çok daha iyi olur. Yani bu büyük ihtimalle sıfır seksen, çünkü bir milimi e, sonunda imameden geçirirken ya da sistem yapmaya çalışırsak eğer sistem yaparken kalın olmaması adına sıfır seksen olması çok daha iyi. Kalınlığını çok yüksek olmaması lazım. Paraşüt ipleri zaten sağlamdır. Fakat e, dediğim gibi ne kadar kalın olursa yaptığınız üründe e, zorlanma payınız o kadar fazla olur. O yüzden olabildiğince en incesini bulmamız lazım. İpi mümkün mertebe yaparken hiç kesmeyeceğiz. Dizdikten sonra yapacağımız işleme göre pay bırakacağız. O yüzden şuradan atıyorum işte çıkarayım keseyim yapmayın. Bırakın bu böyle kalsın. Hiç çıkarmayın. Sadece siz ucunu alın. İşleme başlayın.
Şimdi ilk yapacağımız işlem ipi daha kolay geçirmek adına ucunu inceltmek. Onun için de bir çakmak yardımıyla şöyle ucunu yakıyoruz. İyice aldıktan sonra şöyle çekiyoruz. Şöyle incelttik ucunu. Şöyle göstereyim. Eldivenle yapmasak daha iyi olacak çünkü en azından renk siyah, ip siyah gözükmeyecek. Birazcık yün kaldı. Onu tekrardan şimdi temizlerim. Eller için kusura bakmayın. Ben taşçı eli bu. Bunlar yani normal. <laughs> Elde soyulmalar, yaralar, bereler normal. Ee, şimdi sıfırdan bir dizmeye başlayalım. İlk on birimizi alacağız. Önce ilk on biri bir geçireceğiz. Hiç duraksamadan ilk on bir taneyi şöyle hiç bekletmeden delikten geçirerek dizmeye başlıyoruz. İlk on biri şöyle bir dizelim önce. Bakın mesela bunda kusur var. Fakat şimdi zaten göstermelik bir ürün yapacağım için bahsettiğim kusurlar şunlardı. Şöyle netleyebilirsem size göstereyim. Oval bir deliği var üstünde. Delik gibi düşünün. Şöyle bir krater gibi oluşmuş. Hemen şurada. Büyük ihtimal makine hatası olabiliyor. En üst kalite taşlarda dahi olabilen bir şey bu. Şimdi ben sizin için bir ilk on biri dizeyim, sonra devam edelim. Şimdi ilk on bir adet tesbih imamemizi dizdik. Bundan sonra yapacağımız şey otuz üçlü tespihlerde her on bir arasına bir ayraç atılıyor. Biz ayraç için şunu kullanacağız. Ee, siz metal aparatta kullanabilirsiniz, başka şeylerde kullanabilirsiniz. Mümkünse taşın kendisinden bir tık daha küçük olması daha iyi. Bizim elimizde böyle bir rondela kaplan gözümüz var. Şimdi bundan birer tane çıkaralım. Bundan da üç adet çıkarıp her bir on birin arasına koyalım. Şimdi ayracımızı takalım. İlk on biri ayırmak için şöyle ayracı bıraktık. Ayracın deliği biraz daha mesela ona göre dar. Bıraktığımızda şöyle son görsel şu şekilde. on birin ilk on birini ayırmış olduk. Şimdi sıradaki on bire geçeceğiz. Sıradaki on biri de dizelim. Sıradaki on biri de dizdik. Ayracımızı koyduk. Son on biri koymakta şimdi. Son on biri de dizdikten sonra püskül ve imame kısmına geçeceğiz. Ben az önce bir hata yapmışım. Onu söylemek istedim. üç tane ayraç çıkarmışım. iki tane ayraç bizim için yeterli. Zaten totalde üç tane on birimiz var. Ee, üç tane on bir ayırmak için iki tane ayraç yeterli oluyor. Şimdi son on birimizi dizelim. Şimdi son on biri de dizdikten sonra gövde kısmımız hazır. Bundan sonra geriye kalan püskül ve imame kısmı. Şöyle göstereyim. İpimizden iyice bir pay bırakalım. Çalışma alanımızı uzatalım. Yani şu ipten ipi bol bırakmamız lazım. Fazlalık kalan şu kesik kısımdaki ipi fazla fazla bırakalım. Eşitleyelim. Ondan sonra da şöyle keselim. <clears throat> Şuradan keselim. Eşit kesmemiz lazım. O yüzden birlikte kesmek daha mantıklı. Şöyle kestikten sonra geriye sadece püskül ve imame kısmını yapmak kalıyor. Şimdi elimizdeki imameyi bir kullanalım öncelikle. Şimdi bizim elimizde bir tane kaplangözü imamemiz var. Size şöyle deliğini göstereyim bunun.
Netleyebilirsem. Çok geniş bir delik değil açıkçası. Şöyle ipi de göstereyim. Bunları nasıl birlikte bundan geçireceğiz? Sıradaki aşamamız imameye geçirmek. Sonrasında püskül kısmını yapacağız zaten ama e, normalde metal aparatlı tesbih yapacaksak, yani ara ayraçları metal, üstte şurada bir üçgen kapaması olacak, düğüm kapaması olacak. Sizin için bir tane de öyle yapacağım ben bundan hemen sonra ama bunda bunları eşitlemek için size ben metodunu göstereceğim. Aranızda belki çoğu biliyordur ama ben tekrardan bu işlemi yaparken de size göstereyim. Görmüş olun. Ee, şimdi şu imamemizi bir bırakalım. Bu ipi eşit bırakmıştık. Evet, fakat bu işlemi yaparken ipin bir tanesini biraz daha kısa bırakacağız. Şöyle bunu yakacağız. Sonra da buraya kaynatacağız. Kaynattığımızda tek bir ipi sokup çektiğimizde ikisi birden geçme eğilimine geçecek. Şimdi deneyeceğiz. Öncelikle olacak mı diye. Çünkü paraşüt tipinde çok yapabildiğim bir işlem değil bu. Yapabilirsek ne ala. Yapamazsak başka bir yöntem deneyeceğiz. Şöyle bırakalım. Yapışmayabilir dediğim gibi paraşüt tipinden kaynaklı yapışmayabilir. Fakat şöyle sanırım hallettik. Kaynattık. Şimdi imame geçme, geçirme işlemini, imameyi takma işlemine geçelim. Şimdi bahsettiğim işlem şu. Biz bir tane, bir tane ipi sadece içinden geçirip çektiğimizde şu kaynak yaptığımız kısmın da içinden geçmesi lazım. Şöyle deneyelim ve evet geçti. Bunu buradan ondan sonra çıkarabiliriz. Bunu yaptıktan sonra yapacağımız işlem şu: imameyi en dibe kadar çekip ipi eşitlemek. Gördüğünüz gibi imameyi de çekip buraya yerleştirmiş olduk. Şöyle payımızı bırakalım ki imame ters düz olmasın. Yani bir ip çektiğimizde eğer o pay hata olursa, şuradaki payı bırakmazsak aradaki, ki o çekim işleminde de sizi sıkılaştırır. Yani şöyle göstereyim. Bu çok sıkı olursa hem imame dengesiz durur hem de çekerken gördüğünüz gibi araya parmak girmez. O yüzden bizim buraya bir pay bırakmamız lazım. Şu şekilde bir pay bıraktıktan sonra doğal taşlı, direkt sadece doğal taş yapıyorsanız şuraya bir düğüm atacaksınız. Kendi stop düğümünüz olacak o sizin. Şuraya çift iple bildiğimiz kolay basit yarım düğüm dediğimiz düğümü atacağız. Şu paya dikkat ederek şöyle çektik. Parmağımızı şuraya koyduk. Sonrasında şöyle şöyle çekerek şuraya stop düğümümüzü yaptık. Şurayı sağlamlaştıralım. Gördüğünüz gibi <clears throat> o payı bırakmış olduk. Aslında tespihin ana hatlarıyla oluşması tamamlandı. Oluşumu tamamlandı. Fakat bundan sonrası sistem veya direkt püskülden geçirme, püskül hazırlama olayı olacak. Biz püskül için yine sekiz milim taş kullanacağız. Ama bunun için farklı yöntemler de kullanabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Sistem durumu var mesela. Sistem şöyle bir şey. Şurada iki ipimiz var. İki ipten birini önce kendinize doğru şuraya parmağınızı bırakıp veya işte kolunuzu koyarak şu şekilde çeviriyorsunuz. Kendinize doğru sürekli çevirin. Çevirin ve çekin. Çevirin, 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 çevirin. Çevirin, çekin, çevirin. Şunu bir tamamlayayım, sonra diğerine geçelim.
Şimdi bu ipi iyice kendimize doğru çektik, çevirdik. Sürekli kendimize doğru şöyle çevirdik. Çevirdikten sonra bu ipten hiç korkmayın. Şöyle bırakabilirsiniz yavaşça. Bıraktığınızda zaten göreceğiniz gibi bu dolanmış olacak. Sonra ikinci ipi kendimize doğru çevireceğiz. Yine aynı şekilde elimizi koyacağız şuraya. Kendimize doğru diğer ipi çevireceğiz. Ben bunu da bir çevireyim, ondan sonra tekrar devam edeyim. Şimdi bu kısmı da tamamladık. Diğer ipin ucunu da alalım elimize. Üstüne karıştırmadan şu şekilde. İkisini de bir çekelim. Birlikte çekelim ya da ayırarak çekelim. Tabii birbirini dolandırmadan yapmamız lazım bunu. <clears throat> Şu ucu aldım, bu ucu aldım. Şöyle birbirine doğru çektim. Bıraktım. Çektim. Ve tekrar kendime doğru çeviriyorum. Bu sistem birazcık uzun mesele.
Bir şey daha fark ettim. Sanki boy ortalaması tabii Endonezya gibi değil de biraz kısa gibi. Biraz uzun kaldık burada.
Paraşüt tipinde de hiç yapmadığım için biraz karışıyor tabii ki. Biraz da alışkanlık meselesi.
Şimdi şehrin biraz daha doğu tarafına doğru ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yani burada da çok var. Tamamen bombalanmış ve zamanında zamanında dediğim sadece çok kötü bir
En nihayetinde sistemimiz şu şekilde hazır. Üstüne çevirerek, yani sistem dediğimiz şu burgumuz hazır. Bu burgudan sonra yapacağım şey yine aynı şekilde taşlarımızı geçirmek. O yüzden de şuradan taşlarımızı alacağız.
görebiliriz orada diye düşünüyorum. Şimdi o tarafa doğru geçelim.
Ve püskül kısmımızı hazırlayacağız. Yine aynı şeyi yapacağız. Buna yapıştıracağız. Önce şunun ucunu yakalım ama.
Görebilirsiniz zaten binaları, kurşunları, yani bakar mısınız kurşunlara?
İkinci olarak da şunu aynı şekilde yapıştıralım.
Tahribat. Acayip kötü durumda yani. Bu arada bütün binalar kurşunlanmış, bombalanmış olmasına rağmen terk edilmiş de değil.
Şimdi ilk yuvarlak habbemizi geçirelim. İlk yuvarlak habbemizi aynı şekilde geçirdik. Şuradan çekelim. Şuraya alalım.
Çalışıyorlar. Yani böyle bir durum var şu anda Suriye'de. Şu kepenklere bak.
İlk yuvarlak habbemizi şurada geçirdik. Bunu biraz daha aşağı alabiliriz.
Tarihi olaylardan
Şöyle aldık. Sonra bir sonrakine geçelim. İkinci küre yani ya da habbemizi diyelim geçirdik. Şimdi üçüncüye geldi sıra. Şimdi üç habbeyi de geçirdik. Şu şekilde bir aslında püskül oluşturmuş olduk. Bunun ucuna bir tane de büyük bırakabiliriz ya da aynı habbeden düğümle bırakabiliriz. O birazdan bizim kendi tercihimizle alakalı. Son haline zaten birazdan bakacağız ama şimdi bizim yapacağımız işlem şu kısma, yani uzunluğunu bırakacağımız yeri şu şekilde seçebiliriz. Kapattığımız zaman şu şekilde imameyi maksimum şuraya kadar gelebilir. Burada bırakabilirsiniz. O sizin tamamen kullanım ve işte göz zevkinizle alakalı. Biz bunu biraz uzun bırakalım. Biraz daha sistemi kendini göstersin istediğimiz için biraz daha uzun bırakalım. Şuraya bir düğüm atacağız.
Hayatın bittiği bir yerdeyiz şu anda. Bu insanların, en azından burada yaşayan insanların, bu binaların sahibi olan ailelerin burayı neden terk ettiğini şu an ben kendi gözlerimle görebiliyorum. Şu binaya bakar mısın abi? Şu binada savaş süresince
Şuraya bir düğüm attık. Şimdi tekrar bir habbe daha geçirelim. Şimdi bu düğümün üstüne bir tane daha ekledikten sonra buraya bir düğüm daha atacağım. Bunu sabitleyeceğim. Son üstüne bir düğüm daha attığımızda görüntüsü bu şekilde oluyor. Tesbihi aslında bu şekilde bırakabilirsiniz. Ama ben buna birazcık daha güzel görünmesi açısından iki tane şöyle püskül halinde taş bırakmak istiyorum. Şimdi bir de onu yapacağım. Onu da eklediğimde tesbihimiz sonlanmış olacak. Şimdi son olarak yapacağımız şey bu rondelalardan iki tane her bir uca takarak püskül halinde bırakmak. Biraz uzun bir püskül ve imame ucu olacak. Yani şu kısım hemen hemen tesbih uzunluğunda olacak ama genel olarak tesbihimizin görüntüsü şöyle olacak. Birazdan yaptığımda sonlandığını anlayacaksınız. Aynı şeyi buraya da yapacağım. Ne kadar uzun bırakmak istediğime karar veriyorum. Şuraya, şuraya kadar olsa yeter bizim için. Çok uzun olmasına gerek yok. Şuraya bir düğüm atacağım. Bildiğimiz tam düğüm, stop düğümü gibi düşünün. Bu düğümlerde de genelde bazı insanlar, ya çoğu biliyor ama, e, bilinmeyen bir şey var. Düğümü bitirmek istediğiniz yere parmağınızı koyup eğer çekerek o tarafa doğru çekerseniz tam istediğiniz yerde düğümü bırakabilirsiniz. Yani bazen bırakmak istediğiniz yerde kalmayabiliyor düğüm. Aklınızda olsun diye, e, trik bir bilgidir. Öyle çok abartılacak bir bilgi de değil ama aynı şekilde bunda da aynısını yapacağız şimdi. Şimdi iki tane eşit mesafede düğüm yaptıktan sonra bunları geçireceğim içinden. Orada stoplayacağım bunları. Onda o düğümün tamamen amacı bunları stoplamak aslında baktığınız zaman. Sonrasında tekrar birer düğüm attığımda püsküllerin iki ucu da hazır olmuş olacak. Şimdi alttaki düğümleri atmıştık. Boncukları geçirdik, taşları. Sonrasında üstlerine de birer düğüm attık. Sonra da stopladık. Şimdi, e, bundan sonra yapacağımız şey şu uzantıyı kesmek. Çok dipten kesmeyin. Şöyle birazcık bir milim kadar bir boşluk kalsın. Yapacağımız şey bunun daha sonra açılmaması için ya da hasar görmemesi için şöyle çakmakla yakıp sonuna kadar yaktıktan sonra şu şekilde bastırmak. Çakmağın arkasıyla bile bastırabilirsiniz. Düğümü kendi içinde kapatmış olduk. Aynı şeyi buna da yapacağız. Bir milim kadar boşluk bırakacağız. Şu şekilde bir pay bıraktık.
Yaktığımızda komple düğümü yakmamak adına bıraktığımız bir pay bu. Yakıp sonuna doğru geldiğinde şöyle çakmakla bastırarak söndürmek. Son haliyle tesbihimizin oluşum şekli şu şekilde. İki adet püskülümüz var. Püskül ucumuz var. Tesbihin kendi dizimi şu şekilde. Tesbihimiz bu dakikadan sonra hazır. Şimdi bıraktığımız payın sebebi neydi? Şurada bıraktığımız payın sebebi çekim rahatlığı aslına bakarsanız. İster çift çekim, ister tek çekim, iki şekilde de çekebilip kullanabilmek adına yaptığımız bir şey. Gördüğünüz gibi bıraktığımızda ayraçların yan yana durması eşit boyda olduğunun göstergesi. Bu taş imame olmasından kaynaklı bazen oynamalar olur. Şuradaki faydan kaynaklı o da. Onu da şu şekilde imameyi aşağı çekerek, yukarı çekerek istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu düğümden sonra normalde stoperler olur. Ee, eğer aparatlarla yaparsınız ama tamamı doğal taştan bir tesbih yapmak istediğinizde sonuç bu şekilde oluyor. Siz bunları daha farklı yapabilirsiniz. Bir boncuk veya iki taş bırakıp şu şekilde üstüne şunu yapabilirsiniz. Daha büyük bir taşla şu püskülleri yapmadan bir uç bırakabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi zevkinize, göz e, aşinalığınıza kalmış, kullanım rahatlığınıza kalmış bir şey. Ben işin üstadı değilim açıkçası. Sistemim bile çok harika bir sistem değil gördüğünüz gibi burgular. Bunları yapıp size göstermemin sebebi sizin benden çok daha iyi yapabilecek olduğunuzu göstermem. Göstermeye çalışmam daha doğrusu. İnanın siz çok daha iyilerini yapabilirsiniz. Ben amatör halimle bile bunu yapabiliyorsam ki YouTube'da çok daha iyi ustalar da vardır izleyip görebileceğiniz. Bunlar sadece size fikir olması amacıyla yaptığım bir şey. Umarım işinize yarar. Umarım kullanırsınız. Bundan sonra size bir tane de aynı şekilde metal aparatlarla nasıl tesbih yapılıyor ki bundan çok daha rahat ve kolaydır. Çok daha hızlı bir şekilde yapılabilecek bir sistem. Umarım hoşunuza gitmiştir.